Birlikte Gezelim serisinin yeni bölümünde İş Bankası İktisadi Bağımsızlık Müzesi'ni geziyoruz. Müzenin ikinci katında bulunan Türkiye İş Bankası'nın 100. Yıl dönümü için hazırlanan İstikbalinizin Emniyeti, Türkiye'nin Bankası ile Bir Asır sergisini gezeceğiz. İtalyan asıllı mimar Giulio Mongeri, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara'nın mimari kimliğine yön veren isimlerden biridir. Ankara'daki Ziraat Bankası, Osmanlı Bankası, İş Bankası onun imzalarını taşır. Kiralık Kasalar bölümüne iniyoruz. Hem mimarisi hem de hikayesiyle Ankara'nın en fotojenik müzelerinden biri. Hem de giriş ücretsiz, siz de kaçırmayın.